İslam dünyası bugün kendi coğrafyasına hakim midir? 3. Sevgili izleyiciler, İslam dünyası bugün kendi coğrafyasına hakim midir başlıklı yazı serimizin üçüncüsündeyiz. Dün de ifade ettik, bugün de ifade ediyoruz. Bu soruya cevap bulmak zor. Kaldı ki bulsak bile menfidir, olumsuzdur. Vücut bulan cevap sadece şifa verici değil. Çünkü İslam dünyasının hali ortada. İslam ülkelerini yönetenlerin hali pürmelali herkesin malumu. Korkunç bir dağınıklık içerisinde. İçler acısı bir hal var. Tamamıyla Batı ve Siyonizm dünyasının kanunlarıyla kalkıp oturulmaktadır. Oyuncak olmuşlar. Aldatmacalarla uyuşturulmaktadır. Bakınız Nisa suresinin 65. ayetine. Ne diyor mealen ayeti kerime? Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar. İşte bu ilahi uyarı İslam dünyası kulağına küpe yapması lazımdır. Ama maalesef ne hazindir ki İslam dünyası içerisinde Kur'an-ı Kerim'in tek bir ayet-i celilesi bugün hakim değildir. Hiç kimse onunla hükmetmiyor. Peki İslam dünyası uyuyor mu? Yoksa kendi kendini mi aldatıyor? Her neyse, İslam hiçbir şekilde böylesi bir zilletliği, zafiyeti, geri kalmışlığı kabul etmez, etmemelidir de. İslam demek, Kur'an hakimiyeti demektir. Bu olmadığı müddetçe Müslümanlık gerçeğinden dem vurulamaz. Dolayısıyla İslam dünyasının bütünlüğünün korunması için ve varlığını idame edebilmesi için Yüce Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini kendine bayrak etmelidir. Tüm içtimai hayatını ona uyarlamalıdır. Sadece ayetleri oku, mezarlıklarda ölülere Yasin oku, Ramazan aylarında hatim indirmeyle kendi kendimize inanıyor ve ibadet yapıyormuşuz gibi aldatmacalar hali yaşatmak Müslümana yakışmaz ki böylesi bir Müslümanlık gerçek değildir. Kur'an'a bağlılık geçerli değildir. Kur'an hakimiyet istiyor. Eğer ki hakimiyet olursa işte o zaman haykırabiliriz. İşte Kur'an, işte ümmet, işte millet ve hükümetlerin gücü deriz. Selçuklu'dan tutun da Osmanlı İmparatorluğu'na kadar dünyaya karşı yaşattıkları güç ve hakimiyet ve gelen başarılar tarih sayfalarında kayıtlı. Ama bugün o tarihi yaşatan, dirilten, güç ve hakimiyet oluşturan yok. Neden acaba? Yanıtı net. Tek kelimeyle Kur'ansızlıktan dolayı bu hal yaşanıyor. Çünkü Kur'an hakimiyeti ortaya konulduğu zaman Selçuklu gibi, Osmanlı gibi dünyaya meydan okunur. Dünya emperyalizmi ve Siyonizm bunu ortadan kaldırabilmek için çok büyük çabalar sarf etmektedir. Nihayetinde projesini gerçekleştirmiş ve o projeyi bugün sahaya yaymaktadır. İslam dünyası da gaflet ve delaletin derin uykusuna dalmıştır. Bu itibarla diyoruz ki ne yapıp yapıp İslam hakimiyetine sarılmalıyız ve onu Gerçekleştirmeye çalışmalıyız. Yoksa ezbere hiçbir şey elde edilemez. Her zaman söylediğimiz gibi Nisa suresinin 65. ayetini tekrarlamakta ve hatırlamakta çok fayda var. Bu bir ders ibrettir İslam dünyası için. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar. En derin saygı ve sevgilerimle.